Samsun Valisi İbrahim Şahin, Samsun'a atanmasını değerlendirdi.
İtibar etmezler. Ee, ama Samsun'u söylediklerinde sevindim. Çünkü bu yörenin insanı sayılırız. Ondan dolayı da e, zevkle çalışacağımız biliyor tabii.
Ama Samsun'da.
Ama e, Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Başbakanımızın, İçişleri Bakanımızın tabii e, e, istekleriyle oluyor, teveccühleriyle oluyor.
Evet.
Yoksa biri bir yere istedi diye e, valiliğe vermezler.
Evet.
Bunu çok iyi bilirsiniz.
Evet.
Tabii Samsun'da daha önce de bir çalışmışlığım var. Onun da getirdiği bir Kavak'ta ilk kura olarak Kavak'a çekmiştim.
Hangi ilçeydi efendim? Kavak'ta.
Meslek hayatıma mülki idarede Kavak olarak, Kavak'ta doksan doksan bir yıllarında Kavak'taydım.
Kaç yıllarıydı Sayın Valim?
Samsun Valisi İbrahim Şahin, Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun pazar günü Samsun'a gelmesini beklediklerini söyledi. Vali Şahin, Başbakan Davutoğlu'nun programının henüz netleşmediğini belirterek bir aksilik olmadığı takdirde pazar günü Samsun'da olmasını bekliyoruz. Başbakanımız Ahmet Davutoğlu, pazar günü on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde bir derse girmesi planlanıyor. Ancak program henüz netleşmedi. Başbakanımızın pazartesi gününü de Samsun'da geçirmesi için program hazırlıyoruz dedi.